Gölgedeki Yol, Amerika'ya kaçış ve ilticanın gerçek hikayesi. Bu hikaye, pasaportların değil damgalandığı bir yolculuğun hikayesi. Geceden sabaha, sınırdan hayata doğru atılan adımların gerçek yüzü. Gidene hain, kalana yalnız denilen bir coğrafyada doğmak. Özgürlük fikrinin bile bir bedeli olduğu yerde büyümek. Bazıları için yaşamak bile suç sayıldı. Turist vizesiyle gitmek, iltica başvurusu yapmak. Kimileri valizine bir çift ayakkabıdan fazlasını sığdıramadı. Sığdıramadığı şeylerse kimliğiydi, geçmişiydi, travmalarıydı. Kimi rotasını bilmeden yürüdü. Pasaport yok, belge yok ama bir şey var, umudu var. Gece boyunca yürüdüler, her dikenli telin ardından bir hayat hayal ettiler. Ve geldiler. Sorulara cevap aradılar, neden buradasın? Cevabı basitti belki, yaşamaya hakkım olduğu için. Bir yatakta üç kişi, bir yemeği beş kişi bölüşmek. Ama aynı anda aynı rüyayı kurmak, özgür bir sabah. Bu bir kaçış değil. Yeniden doğuşa yürüyüş. Gölgeden gelenler artık ışığın kendisi olmak istiyor.